Biz de 92'den sonra bir çabalar içerisinde 2003 yılında Türkiye'deki Boşnaklar, bunun öncesinde Bayrampaşa Dernek kurmuş, Yugoslavyalılar Derneği. Tabii onu duyuyorduk ama iletişimler olmadığından dolayı teknolojiden yararlanarak bu sefer 2003 yılında Türkiye'deki İzmir'de Boşnaklar Federasyon Dernek kurdular. 2006'da da biz derneğimizi kurduk burada. Ama onun öncesinde de görüşmelerimiz devam ediyordu Boşnak dernekleriyle.
Derneğin tam adı nedir? Sizin derneğinizin?
BİGA, Bosna Hersek Kültür ve Dayanışma Derneği. Federasyona bağlı 18 dernek.
Bir binanız da var.
Binamız şöyle, atıl durumda bulunan köyümüzdeki ilk öğretim okulu, okul olarak biz onu restore ederek şu anda dernek binası yaptık. Bunu da belirteyim, ben şu anda dernek başkanlığını istekli olan bir kardeşimize devrettik. 14 yıldan beri bu derneğe hem kurucusu hem de yöneticisiyken şu anda bir arkadaşımıza devrettik. Süleyman Duran ismindeki bir kardeşimize devrettik. Yani Türkiye Bosna Hersek Kültür Dernekleri Federasyon Başkan Yardımcısı. Bir önceki dönem başkanıydım.
Bir de federasyonunuz var değil mi? Kaç dernek bağlı federasyona?
18 derneğimiz var efendim. Biz bu dernek, Türkiye Cumhuriyeti Hükümetimiz bu dernekleri kurulmasını istemiş. Niçin istemiş? Bosna'daki Müslüman Boşnaklara yardımlar yapılabilsin diye 90'lı yıllarda. Ama bunun resmi olması için 2003'te bunu federasyona çevrilerek geniş çaplı, özellikle şu anda her sene Bosna'ya gidilebiliyor, gidiyoruz. Srebrenica katliamı yıl dönümünde tüm dernekler katılım sağlıyor.
Derneğinizin kurucu başkanı Eşref Temiz'i de bir analım isterim. Değerli bir arkadaşımızdı. Onun da çok çabası oldu bildiğim kadarıyla Saraybosna ile bağlantılar konusunda.
Bu derneğimizin hem kurucu hem onursal başkanımız en büyük emeğe geçen kişi. Özellikle okulun dernek yapımında kendisi iş adamıydı zaten, müteahhitti. O talimat veriyordu, ben uyguluyordum. Biga'dan da iş adamları aldık. Biz derneğimizin kurucular arasında Eşref Temiz, Melih Akgil, Haldun Nalça, ben vardım, Hüseyin Duru vardı, İlhan Türk vardı.
Efendime söyleyeyim. 7 kişiden oluşan bir derneğimizi kurduk. Sonra üyeleri yaptık. Yani bu çabuk olan bir şeydi. Zaten derneğimizi kurduktan sonra hemen federasyona da müracaatımız oldu, kabul oldu. Bu gelişmeler çok çabuk oldu. Başta okulu bir restore ettikten sonra 4+4+ eğitime geçtikten sonra derneğimizi köy okulu öğrenciler okusun diye istedi Milli Eğitim Müdürlüğü. Verdik. Ama Biga yakın olduğu için taşımalı sistemde herkes çocuklarını Biga'ya gönderme arzusu doğunca dernek yine dernek binasını bize
Kaç yılında kurulmuştu dernek, atladım ben.
2006'nın 16 Mayıs'ında kuruldu efendim. Ama onun öncesinde bizim dernek çalışmalarımız vardı. Toplantıları Türkiye genelinde. Rahmetli Eşref abi nur içine yatsın. Kendisi bu konuda çok emekler oldu.
Evet, erken yaşta kaybettik ne yazık ki. Siz kültür merkezinde, derneğinizde ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
2017'de Bosna'dan bir hanımefendi, bir beyefendi, öğretmen diyelim. Onların diliyle uçtel dediğimiz bir hanımefendi getirdi. Gençlerimize biraz öğretelim işte. Biraz en azından Balkanlar gibi Slav dilinde Rusya'ya gittiği zaman, Bulgaristan'a gittiği zaman zahmet çekilmesin. İlk akşam çok öğrencimiz vardı maalesef 25-30'lara, ikinci akşam 20'lere, üçüncü 15'e. Şimdi gençler şey yapmadı yani pek ilgi alaka göstermedi.
Evet. Derneğinizde bu dil çalışması dışında başka kültürel etkinlikler var mı? Bu gelenekleri yaşatabilme, bu şarkıları, masalları derleyip toparlayıp geleceğe aktarabilme gibi çalışmalarınız var mı? Ya da projeleriniz var mı?
Var efendim, şu anda onları birazını hayata geçirdik. Özellikle biz köyümüzü yaşamındaki özellikle Nülfer Gölü'müz var. Orada şenlikler yapıyoruz. Bu Biga'nın 110 köyünde en az 60-70 köy hayır yapıp danalar kesip doğalar. Biz de şenlik yapmak. Bunu Dünya Çevre Günü'nde yapmayı her zaman arzu ediyoruz. Mayıs ayının son günlerinde Nülferlerimiz açıyor. Şu anda onun üstüne projelerimiz hala devam ediyor. Her sene olmasa da ara ara orada şenlikler yaparak, böyle ikramlarda bulunarak teferiç, Hederelez anlamında böyle bir şeyler gerçekleştiriyoruz. Bunun da belediyemizin katkıları çok oluyor yani. Bu benim kendi derlediğim, kendim yazdığım bir şiirdi.
Tamam.
Boşnak. Ja sam iz lute krajine. Hacet var mı başka lafa? Boşnağın yüzü anlı, pak. Anamız bizi Kadir Gecesi doğurdu. Vatana olsun hayırlı evlat. Vatanımız Türkiye. Bu vatan bize Allah'ın en büyük hediyesi. Çanakkale Savaş'ta 7 düvelle binlerce şehit verdik. Mutlu yaşıyoruz onların sayesinde, vatanımız Türkiye. Yerdik mısır unundan kaçamağı, purayı ve tarhanayı, sütü, vrenkayı ninemiz görmeden alırdık boşnak böreğini.
Saçın altından. Mayka'ya sorardık imal pita, o derdi ima motka, ima sopa. Eskiden ninelerimiz, dedelerimiz, eskiden ninelerimiz, dedelerimiz ne de güzel muhabbet ederdi. Herkes keserdi kurbanını, dağıtırdı konu komşuya, fakir fukaraya. Davulcu patlatıncaya kadar çalardı davulunu. 30 kişi birden oynardı, Boşnak halayını. Herkes severdi çifte telliyi. Kızların isimleri çok güzeldi. Cula, Dila, Fadila, Emine, Lütfiye, Lamiye, Safiye, Kisa, Hanifa, Kadifa. Erkeklerin isimleri de çok güzeldi. Hasa, Husa, Avda, Ahma, Arif, Meha, Rama, Salko, Cayko. Gelinler kadınların kocalarının lakabıyla seslenirdi. Gelinler kaynanalarına Mayko, kaynatalarına Babo derdi. Çocuktuk, yapardı, toplanırdık. Her gün Hayriye yengenin evinde yapardı bize gödek, uştupak. O kadar taksim ederdi ki hiçbirimize eksik vermezdi. Unutamam. Açıldı şimdi düğün salonları açıldı. Unuttuk biz eski adetleri. Boşnaklığımla övünüyorum, Türklüğümle gurur duyuyorum. Boşnaklardan vatan haini çıkmaz. Atatürk'ü rahmetle, saygıyla anıyorum. Eserlerine sahip çıkılması için dua ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyenle. Çanakkale Biga ilçesinin eski ismi Bosna, şimdiki ismi Kalafat köyünden Ergün Erkap Elkasoviç.
<laughs> Eyvallah.
Güzel.
Benim değerlendiğim bir şeydir yani İsmail Bey.
Hadi iyi
Var mı
Teşekkür ederiz
geceler.
başka?
Çok teşekkür ederiz.
Ergün. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.